Yürümek sadece bir adım atmak değil, hayatın içinde ilerleme hali. Hayatın içinde ilerlemek, büyümek ve hedeflerimize doğru yol almaktır. Her adım bizi bir önceki noktadan bir adım öteye taşır ve bir sonraki adımı daha yakın kılar. Bu bir yolculuk, bir yolda olma hali. Bu yolculukta önemli olan en derin mana yolda olma halini içinde barındırıyor. Rağmen yola devam edebilmek, rağmen yolda olma hali. Zorluklar var, evet, engeller var, dengesizlikler var ama tüm bunlara rağmen bir adım atmaya devam etmek, bir adım daha atmaya karar verdiğimizde yaşam bizim için en iyi fırsatları sunmaya başlıyor. Belki yavaş ilerliyorsun, belki düşe kalka gidiyorsun ama önemli olan durmamak ve hedefe doğru biraz daha güçlü adımlarla ilerleyebilme hali. O yüzden adımların büyük ya da küçük olmasının ne farkı var, ne fark eder ki? Büyük olabilir, küçük olabilir, hiç fark etmez. Ne kadar küçük olursa olsun yol da senin, yolcu da senin, ilerlemeye devam et lütfen.